Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda yeni bir oyun ile karşınızdayız. Bugünkü videomuzdaki oyun Among Us on beş Haziran iki bin on sekizde Play Store'da ilk sürümü gerçekleştirildi. Peki bu oyun nasıl bir oyun? Hemen şöyle kısaca özet geçmek gerekirse oyunda ekip olarak oynayabiliyorsunuz. Yani offline modu yok ve en az dört kişi olmanız gerekiyor. Fakat dört kişi de yeterli olmayabilir ya da olmayacaktır da. Biz yedi kişilik bir ekip ile oynadık. Ee, yedi kişilik ekiple gerçekten çok güzel bir şekilde oynanıyor. Oyunun şurada anlatımı var. Burada ise en başta imposterların olacağını ve crewmate, crewmate'lerin olacağını normal oyuncuların. Burada toplanma alanı en az dört, en fazla on beş kişiyle oynanacağını söylüyor. Burada ise sol altta kontroller ile şuradan belirli bölgelerde görevler var. Görevlere gidip görevleri yapmanız gerekecek. Birazdan oynayacağımız oyunda zaten görev de yapıyorduk. Onu göstereceğiz. Oyun sırasında izleyebilirsiniz. Burada ise işte kostümünüzü ayarlayabiliyorsunuz. Toplantı alanında sohbet edebiliyorsunuz sesli bir şekilde veya Discord'unuz varsa Discord'dan sesli bir şekilde sohbet ediyorsunuz. Burada ise şu sarı olan yerler görevlerinizin bölgesi. Mesela reaktördeki görev, storage'deki görev, navigasyondaki görev, bir de şurada elektrikaldeki görev. Haritaya sağ üstten tıklayıp görevlerin yerine bakabilirsiniz. Burada ise normal oyuncuların yapacağı şeyler. Mesela en başta gidip görev yapıyorsunuz. Ondan sonra onu izliyorsunuz. Veya işte acil butona basıyorsunuz. Şurada şüpheli biri gördüğünüz zaman. Daha sonra ise biri ölü gördüğünüz zaman reportlayabiliyorsunuz. Ondan sonra admin panelinden bölgelere bakabiliyorsunuz ve güvenlik bölümünden belli başlı böl-, e, yerlerin, e, kamerası var. Oraya bakabiliyorsunuz. Burada ise imposterların ne yapabileceklerini gösteriyor. Burada imposterlar, e, havalandırma gibi bir yerde saklanabiliyor. Imposterlar genelde, e, imposter olan kişinin üstünde kırmızı yazı ile yazar. Normalde beyaz yazar. Oyunda en fazla üç tane imposter oluyor. Yani on beş kişilik oyunda üç tane imposter, imposter koyabilirsiniz veya on kişilik oyunda üç tane imposter.
Daha sonra ise e, sabotaj yapabiliyorsunuz. Sabotaj, sabotajdan kastı ise havalandırmayı kapatabiliyorsunuz veya elektrikleri kapatabiliyorsunuz. Bazıları içeride kilitli kalıyor. Bu şekilde imposter'ı kullanabiliyorsunuz. Burada ise oyunun başında zaten e, Discord grubundan birbirinizle konuşuyorsanız burada zaten susmanız gerektiğini söylüyor. Çünkü oyun içinde konuşulmaması daha doğru olur. Burada ise zaten oyun içinde mesajlaşma gerçekleşiyor. Bakın sağ üstte zaten gösteriyor. Daha sonra ise herhangi bir acil butonuna bastınız veya bir ölü gördünüz. Ee, bir, bir yere çağrılıyorsunuz. O çağrıldığınız yerde ise artık herkes şey yapabiliyor, işte konuşabiliyor. İşte mesela şurada üç kişinin öldüğünü gösteriyor. Bu üç kişiyi en son kim gördü, kim ne yaptı, kim neredeydi? Şüpheli olan kişiyi aranızdan eliyorsunuz. Imposterları bulmanız gerekecek. Ve burada ise zaten gördüğünüz gibi öldürme şekli şu şekilde. Öldürüp direkt kaçabiliyorsunuz. Alttan saklanabiliyorsunuz. Şimdi ise dilerseniz oyunumuza geçelim. Biz yedi kişilik ekiple oynadık. Oyunumuza geçelim ve nasıl olduğunu da sizlere göstermiş olalım. Burada ise oyuna başladık. Oyuna başladığımızda ben impostor olmuştum. Ve şu an süre dolduğu gibi vokali öldüreceğim. Oyundan da yazmıştı işte, Matt Bay'ı da öldürdüm beni diye nasıl tanımazsın. Şimdi ise yirmi dört saniyelik bir süremiz var. O yirmi dört saniye bittiği zaman yeni bir ölüm gerçekleştirebiliyoruz. Mesela şuradan bahsettiğimiz kamera var burada. Buradan kameradan izleyebiliyoruz ve şu sağ alttaki kırmızı olan yerde ise saklanabiliyoruz. Şimdi Alexander Samet kardeşimizi
Oysa herkes öldürür sevdiğini.
böyle böylelikle öldürebiliyorsunuz. Burada Nenya biraz birazdan biri daha gelecek herhalde. Şu an e, oyundan konuşmuyoruz. Şu an mikrofon kapalı olduğu için normal seslendirme yapıyorum. Şu yukarıda ise Elmalı Turta Emircan. Emircan bir sonraki kurbanımız olacak. Burada birbirlerinden ayrılmalarını bekliyorum ama hepsi <laughs> yan yana gittikleri için yapamıyorum.
Burada tam öldürmeye kalktım. Emircan'ı gördüm, vazgeçtim ve reportladılar. Aha.
Merhabayı.
Ben admindeydim. İki kişiyi öldürmüş lan.
Ben Samet'in cesedini gördüm.
Ben de Reva'nın Revan Reva'nın yanındaydım ben
Ee, şimdi
Reva ile Ares ben
de.
Evet.
beraberdik. Tamam mı?
Aynen.
beraberdiniz.
Engi'ye raporladığında galiba galiba Elmalı.
Abi
Şöyle Elmalı Turta kapının önündeydi. Yani şey e, kameranın bir saniye bir saniye.
yukarıdan geldi.
Kamera kapısının önündeydi. <laughs> Ben de normalde Elmalı'ya bok atarım ama Elmalı Weapon'da görevini yaparken silah ateşlendi. Elmalı safe o yüzden. Üçünüzden birisiniz yani. <laughs>
Sen de olabilirsin o zaman.
Biz değiliz. Ben adminde görev yapıyordum. Ares falan da benim peşimde dolaşıyordu.
İyi de şöyle bir şey var. Ben imposter olsam <laughs> zaten kendimi ele verirdim de beni atın derdim.
<laughs> Ben
Emircan da değil herhalde. Emircan çünkü sürekli peşimdeydi.
ben
Belki şey de olabilir.
Elmalı'nın safe olduğunu da gördüm.
İkinci defa ikinci defa olunca artık oynayayım demiş de olabilir.
Reva Reva bir kayboldu geldi bak iki bir iki defa onun peşinden dolanıyordum.
Ben görev yapıyordum.
Yok yok sen sen kayboldu dediğin anda ben dolanıyordum hep.
Evet.
<laughs>
Yani
Valla şey var. Elmalı'yla ben safe'im. Şu an Emircan'dan da şüphelenmiyorum açıkçası. Reva'dan şüpheleniyorum ama kesin bir kanıtım yok elimde. Şu an birini atsak iyi <laughs> olur ama az kişi kalacağız.
<laughs>
Yine de çok bir sebep yok elimizde. Birazcık oynayalım isterseniz. Ben skip atalım diyorum. Ama Elmalı Emircan'dan şüphelenmiyorum.
Geçelim o zaman.
Ben de safe.
skip mi atıyoruz?
Skip skip.
Ares'ten şu an çok şüphelendim biliyor musun? Şunu söylediği için. <laughs>
<laughs> Ben zaten çoktan ele vermiştim kendimi olsun. <laughs> Yalan konusunda iyi değilim.
Neyse en sonunda görev kalırsa kesin sensindir. <laughs>
Ben sizin yanınızda dolaşıyorum, görev yapıyorum zaten. Şimdi ilk turda yırttık. Bakalım ikinci turda ne olacak? Şu an Nenya'yı öldürmek çok güzel olurdu da. Çünkü bütün dikkatleri üzerimize çekti en son. Fakat bakalım kurbanımız kim olacak? Emircan olacak gibi çünkü o burada pek fazla dolanmıyor. O tek kalacak gibi. Burada ise birini öldürmek istiyorum da. Mesela bakın yine Emircan tek başına öldürdüm. Şimdi biraz dolanıp Nenya'nın yanına gideceğim. Evet, burada Re-, Reva Elmalı.
Abi reaktörde buldum.
Mhm.
Reaktörde buldum. Ben şeyden bakıyordum adminden. Kimin nerede olduğunu gösteriyor ya şey olarak yüzeysel.
Evet.
Baktım reaktörde iki kişi var. Oraya baktım hani bir şey olur mu diye. Sarıyı öldürmüşler. Kimin öldüğünü bilmiyorum ama. En son şeyi gördüm. Kafeteryaya gidiyordu iki kişi. Bir elmalıydı herhalde.
Tamam. Abi şimdi şöyle.
Elmalı, Elmalı'nın yanındaki kimdi?
Elmalı'yla
Benim yanımdaki
Vallahi-
ben beraber dolaşıyordum çünkü Elmalı'nın safe olduğunu biliyorum. Başına bir şey gelirse ben de başında durayım dedim.
O zaman Ares.
<laughs> Yok.
O zaman Ares.
Abi bak Nenya çok kıvırıyor bu sefer. Bence o influencer.
Ben bir şey söylemedim.
Elmalı. Batu senin yanında kim vardı kanka? Batu, e, kafeteryaya çıkarken.
benim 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 yanımda Nenya vardı bu arada.
O zaman Ares.
Ben yanımda iki kişiyi gördüm.
Ben çünkü
Alta doğru geliyordum. Nenya'yı göremedim sadece. Nenya bu oyun bence çok kıvırıyor.
Be-
Geçen oyun oldu, bence intikam alıyor.
beni gördünüz abi admin.
Yok.
Admin'de beni gördünüz.
Vallahi şu an şu an şu an yanlış kişi atarsak impostor direkt kazanıyor.
Reva ve Elmalı'yı gördüm ben.
Abi Nenya bilmiyorum ama ben güveniyorum Nenya'ya çünkü benle beraberdi.
Direkt kazanmıyor. Tamam sizin yanınızdaysa siz safe'siniz abi zaten.
Sürekli.
Ares şey.
Ben Reva ile Elmalı'yı gördüm.
Bence Ares.
Nenya'yı göremedim. Re Nenya bence geçen oyunun intikamını alıyor.
Tamam, Ares'i atmak için elimde yeteri kadar sebep var.
Ares.
Teşekkür ederim.
Sebep var ama eğer ki Ares değilse çok yanlış info verdin Ares.
E, Ares değilse beni atsın.
Bir tur bitiyor ki.
<laughs> Kim dedi Ares değilse beni alsın diye?
O da doğru. Ben.
<laughs>
Ha, bak biliyorum abi.
Nice.
Ares kendini savunuyorsa bilin ki odur yani.
G G.
Ya Ares şey normalde şey oluyor ya, kendisine suç atan birine suç atıyor. Yani oy veriyor.
Evet.
Bu sefer geçiyor muyuz dediği için ben zaten direkt Ares'ten şüphelendim. Bunu da dile getirdim. <laughs>
Agalar
Bu arada
Gençler ben kaçıyorum.
çok teşekkür ederim. Güzel oyundu.
Elinize sağlık, iyi eğlenceler.
Bu kadar mı? Tamam, çıkalım o zaman.
Vallahi.
Hepinizin de eline sağlık.
Bunu tekrar edelim ama daha kalabalık bir ekiple de olur. Yine böyle yedi kişi de oynarız. Zevkliydi yani.
A-
Benim için uygun.
Aynen.
Aynen benim şey var.
Yine bir ara planlarız.
Benim ya iki arkadaşım da var. Onlar da kabul ederse yarın onları da çağırayım.
Bu arada bir şey söyleyeyim mi?
Onlar da gelsin.
Reva'nın eğer Ares değilse beni asın dediği anda gelen bir pişmanlık hissi var bende. Dedim ki tamam, Reva kazandı maçı. Diğer kişi çıktığı için.
<laughs>
Oyun bitmiyor da eşit sayıya düşünce bitiyor.
Bilmiyordum oğlum. Ares attıktan sonra oyun biteceğini bilmiyordum ben.
Dört kişiydiniz ya.
Dört kişiydik. Eğer Ares, Ares yanlış kişi olsaydı, Reva imposter olsaydı iki kişi kaldığımız için direkt bitmiş olacaktı.
Yok bitmiyordu bu arada.
Reva kazandı.
Yok, birini öldürürdü biterdi ama öldüremezseydi
Birebir kalınca bitmiyor mu?
Benim bildiğim direkt bitiyor diyebilirim.
sıkıntıydı.
Yanlış mı? Bilmiyorum.
Bilmiyorum ben bir şey.
Üç kişi kalacaksak direkt.
Kalınca
Aynen iki kişi kalınca bitiyor doğru.
Öyle mi? Okey. Tamam. Elinize sağlık.
Hadi herkese iyi geceler.
Neyse, elinize sağlık. Son kez üç kişi üç kişi öldürdüm.
İyi geceler beyler.
Rekor bende. <laughs>
Hadi, hadi iyi geceler.
Kaçtım hadi bay bay.
İyi geceler. Kendinize iyi bakın.
Açmıyor.
Onu.
Boşuna bekliyoruz.
Ben bir kere ne yaptım biliyor musun? Oyunun başında elektriği açmaya çalıştığınızda ben sürekli sabote ediyordum. <laughs> Açmıyordum.
Onu fark ettim zaten, bayağı sövdüm. Ama şu son andakinden bahsediyorum.
Biliyorum. Son andakinde yapmıyordum bir şey.
<clears throat>
Ha, iki imposter var. Hı hı. Burada ise imposter değiliz. Şimdi görevler falan yapacağız. Görevlerin nasıl olduğunu da hemen kısa olarak şuradan göstermek isterim. Şimdi haritadan bakmadan da görevleri bulabilirsiniz. Şu mesela burada çok basit bir görev var. Hemen tamamladık. Ondan sonra ıı, aşağıda bir görev daha olacak. Buradan radyo görevini yapıyoruz. Ama ben pek beceremedim bunu. Şimdi yapmaya çalışıyoruz ama birazdan herhalde biri ölecek. Çok fazla oyalandık burada. Ve biri öldü. Bir toplantıya. Öncelikle söyleyeyim, ben görev yapıyordum aşağıda.
Hello.
Ben ad- admindeydim ben.
Ben de görev yapıyordum.
Ben e,
Ben meteor vuruyordum. Benim yanımda biri vardı. Vokal sen mi vardın benim?
Reva meteor vuruyordu. Ben Reva'nın yanındaydım. Reva'yı gördüm. Alexander'ın yanından şeyden çıktım. Komuttan çıktım.
Herkes bir söylesin konumunu, ona göre kim yalan söylüyorsa diğeri teyit etsin.
Ben de Reva'nın yanından daha şimdi ayrıldım. Hatta Reva'yla Weapon'la karşılaştık. Şeye geçtim. Ne onun adı? Kafeteryaya geçtim. Kafeteryadan da görev yapıyordum.
Tamam.
Şu rad- radyonun olduğu yer vokal mı oluyor? Radyo görevi.
Cesedi bulduğum yeri söyleyeyim mi?
Yok.
Şeyde, reaktörün orada buldum.
Söyle abi. Reaktörün
Ben o tarafa
Reaktörde kim var?
orada en sol.
hiç gitmedim.
Ben ben de çıkmadım. Vokal benim yanımdaydı zaten. Biz ikimiz safe'iz.
Şey bu rad
Lenya'yı da, Lenya'yı da gördüm sağda.
radyo görevi neredeydi? Ben radyo görevini yapıyordum.
Radyo Communication. Orada zaten sabotaj oldu. Sabotaja gittik hep beraber.
Aynen.
Bu communication görevini nasıl yapıyorsunuz var?
Batu sen neredeydin?
Şey var.
Batu?
Titreşim var.
Onu, onu ben yapamadım ya.
Doğru titreşime gelmen lazım.
Ha.
Ad- Admindeydim ben, adminde. Çok e, sabotajdan çıktım, direkt admine gittim.
E, kim o zaman?
Atlıyoruz mu bunu?
Kimse yok mu şüpheli? Skip mi diyorsun?
O zaman skip diyorsun. Süre çok kısa ya. Süreyi uzatalım
Bir dakika ya. Bir dakika.
Arttıracaktık, unuttuk ya.
Biz boş konuşuyoruz. Bir dakika.
<laughs> Yetmiyor.
Uzat, uzat, uzatmıyor mu başka?
Ha, bir denerim bir sonrakinde. Kapatıyorum mikrofonu.
Şimdi pek şüpheli olmadığı için skip attık. Yani bu turu boş geçtik. Şimdi ise yani haritaya bakmadan görevleri nerede olduğunu hem gezerek şey yapıyorum hem de bir ölü falan olursa reportlamak için. Burada elmalı turta ile birlikte gidiyoruz. Kafeterya. Ee, Sabotaj oldu. Şu an imposter sabotaj yaptı. Şimdi sabotaja gideceğiz. Ee, neyse çözdüler. Şimdi görevleri haritaya bakarak daha kolay bulursunuz. Ben pek bakmadım ama. Şimdi burada beni öldürecek ve oyun bitecek ve oyun bitti. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler, keyifli oyunlar.
Abi ne oldu lan?
Hayır, öldüler de.